Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere acı bir turşu tarifi vereceğim. Jalepone turşusu yapacağız doğrama şeklinde. Tarifim tam tutuyor. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Kıtır kıtır. Tuzunu falan da çok güzel ayarlıyorum. Gerçekten bu ölçüyle yaparsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Ben dört tane kavanoz yaptım, birer litrelik. iki kilo biber aldım. Öncelikle yıkamakla başlıyorum. Güzel bir şekilde yıkayalım. Bu sene turşumu Türkiye'de yaptım. Annemlerin evinde çektim. Sonrasında da Fransa'ya evime getirdim. Turşuyu yaptıktan bir hafta sonrası yemeye başlayabilirsiniz. Çok fazla bir bekleme süresi yok. Lezzet olarak oldukça acı oluyor ama sıcak suyla yaptığımız için birazcık acısını alıyor. Bu turşunun lezzeti bütün yemeklerin yanına da yakışıyor. Biberlerin tamamını yıkadım. Sonrasında da elime eldiven giydim. Biberimiz acı olduğu için acısı elimize sindiği zaman birkaç gün geçmeyebiliyor. O yüzden de mutlaka eldiven kullanın. Turşuyu annemin evinde yaptığını söylemiştim. Eldivenler de annemin eline göre, o yüzden de benim elime birazcık büyük geldi. O yüzden yavaş yavaş doğruyorum. Videoda göstermiş olduğum büyüklükte tamamını doğrayalım. Eldivenler biraz elime büyük geliyor. O yüzden arada sırada çekiyorum. Doğrarken eldiveni de doğramak istemedim. Biberlerimizin sap kısmını kesiyorum. Sonrasında da çekirdeğini çıkartmadan böyle çekirdekli çekirdekli yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Kavanoz kapaklarını ilk kez kullanacağım için de tencereye su ekledim. Su kaynadıktan sonra da kapakları içerisine attım. beş dakika kaynatalım. Sonrasında da çıkartalım. Bu şekilde kapakları steril hale getiriyorum.
Biberlerin tamamını doğradım. Her kavanoz için dört diş sarımsak temizledim ama dişler bayağı bir büyüktü. Sarımsağınız küçükse birer baş olarak da temizleyebilirsiniz. Miktar olarak birer yemek kaşığı kadar sarımsak ekledim diyebilirim. Kavanozların üzerinde bir parmak boşluk kalacak kadar biberlerimizi dolduralım. Birazcık böyle elinizle bastırabilirsiniz, iyi bir şekilde otursun. iki kilo biberden dört kavanoz çıkıyor. Sizler daha fazla yapmak isterseniz kendinize göre miktarını artırabilirsiniz. Ben daha fazla yapmak istedim ama arabamız biraz küçüktü, bagajımız da küçüktü. O yüzden dört şişe yaptım. Kavanozumuzun üzerinde bir parmak boşluk kalacak kadar biberimizi basalım. Birazcık da böyle elimizle bastıralım, iyi bir şekilde otursun. Bunun tekrardan uyarısını yapmak istiyorum. Mutlaka eldiven kullanın. Eldiven kullanmazsanız üç gün kadar elinizde acısı kalabiliyor. Her kavanoza birer çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Eğer limon tuzu kullanmak istemezseniz yarım limon da kullanabilirsiniz. Dilim dilim yaparak aralarına da koyabilirsiniz. Birer çay kaşığı da şeker ekleyelim. Birer yemek kaşığı dolusu kaya tuzu. Yapmış olduğunuz turşuların tuzunu şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Her kavanoz için bir yemek kaşığı kullanılır. beş litrelik kavanoz için beş yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Tuzunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tam denk geliyor. Birer çay bardağı da üzüm sirkesi ekleyelim. İsteğe bağlı üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de tercih edebilirsiniz. Çay bardağı ölçüm benim yetmiş beş mililitre. Son olarak kaynatmış olduğum sıcak suyunu ekliyorum. Biberlerin üzerine gelecek kadar sıcak suyunu ekleyelim.
Kapaklarını iki ters bir düz olacak şekilde sıkı bir şekilde kapatalım. Kapağını kapattıktan sonra bu şekilde bir sallayın. Tuzu, sirkesi bir karışsın. Sonrasında da karanlık serin bir dolabınıza koyun. Bir hafta bekletin. Bir hafta bekletin derken bir hafta sonrası yemeye başlayabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Turşumuzu yaptıktan bir hafta sonra yiyebilirsiniz. İsteğe bağlı da istediğiniz zaman da yiyebilirsiniz. Gerçekten uzun süre dayanıyor. Turşularımı yaptım. Serin karanlık bir dolaba koyuyorum. Turşularım oldu. Görmüş olduğunuz gibi yemek için hazır. Hemen bir tane açıyorum ve sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten tuzuyla, kıtırlığıyla muhteşem olmuştu. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Dün benim yemeğim kuru fasulye ve pilavdı. Onun yanına çıkarttım. Gerçekten çok da yakıştı. Biz bazen bu turşuyu satın da alıyoruz ama satın aldığımızdan çok daha güzel diyebilirim. Kesinlikle denemenizi de öneririm. Bu turşular sizlerin karşısına çıkabilmek için kilometrelerce yol yaptı. Bir beğeniyi hak ediyor. İzledikten sonra beğeni ve yorum yapmadan çıkmayalım. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden de haberiniz olur. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.